Kalbi, yani otuz canı vardır arkadaşlar. Atları terbiye edebiliriz iki olarak. E, atları sürmek için e, bu ata demir, altın ve elmas zırh ekleyebiliriz. Atlar hmm, bu at türü sürmek içindir. Bu ata demir, altın ve elmas zırh ekleyebilirsiniz. Eğer e, çok zenginseniz Minecraft'ta. E, atlar sadece beyaz değillerdir. Farklı kahverengi, benekli olan atlar da vardır. Karşımızda görüyoruz. Siyah olanı bile var arkadaşlar. E, gerçek hayatta gibi. Atlara eğer, yani bildiğimiz hani o oturttuğumuz atların oturma yerleri vardır ya arkadaşlar. O oturttuğumuz e, yere eğer deniliyor. Koymadan da binebiliriz. Eğer ama eğer olmadan atınızı zıplatamazsınız. Düş, kendiniz düşersiniz arkadaşlar. Ee, atınıza şeker verebilirsiniz. Yarım kalbi dol doluyor arkadaşlar ve otuz saniye boyunca hızlı koşabiliyor. Bu da çok önemli bir e, notlardan biri arkadaşlar. Eğer e, e, Minecraft'ta atınız varsa, umarım yani herkesin vardır. E, arkadaşlar atınıza şeker verin. Şeker verirseniz biraz daha fazla canı olacaktır arkadaşlar. Yani hızlı koşacaktır. Ee, dağ da var arkadaşlar burada. Şöyle. Dur lan dur. Dur. Hı. Ee, atınıza buğday verirseniz arkadaşlar ee, bir kalbi do dolar ve bir dakika boyunca hızlı koşar arkadaşlar. Bu da çok önemli notlardan biri. Ee, altınıza altınıza dedim ya. Atınıza altın havuç verirseniz iki kalbi dolar ve bir dakika boyunca yine aynı şekilde bir dakika boyunca hızlı koşacaktır arkadaşlar. Atınıza ekmek verirseniz üç buçuk kalbi dolar ve üç dakika boyunca hızlı koşmaya devam eder arkadaşlar. Ee, şöyle dur lan ne oluyor? Şöyle atlarımızı görüyoruz. Ee, ben binmeyi deneyeceğim de oyun çok kasıyor arkadaşlar. Neden bu kadar kasıyor? Lan dur, doğru. Tabii tabii doğru. Heh. Evet bindik. Lan yürü işte. Yürümüyor çünkü arkadaşlar eğrimiz yok. Ee, şöyle atınıza ekmek verirsiniz. Atınıza altın elma verirseniz beş kalbi dolar ve dört dakika boyunca çok hızlı bir şekilde koşar arkadaşlar. Bu da size iyi bir zaman şeyi olacaktır. Ee, başka Atınıza saman balyası verirseniz on kalbi doluyor arkadaşlar. Ee, ama hızlı koş, koşma gelmez. Yani, e, ne kadar da on kalbi dolsa yani hızlı, hızlı koy-, koşma gelmez. Ben, ben olsam bunu kullanmazdım. Çünkü hızlı koşmadıkça, yani böyle süratle işimiz olursa biz bunu kullanmadıkça ne şeyimiz olacak ki? Bu arada bizim alttaki başlat menüsündeki bir tane şey kapandı gibi geldi bana. Kapandı, videoda izlerim bakarım. Evet. Ee, bugünlük atlardan konuşacağımız bu kadar zaten. Atlardan konuşacağımız bu kadar arkadaşlar. Ee, yeni bir e, böyle hmm, başka bir hayvanlardan konuşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Kalmayın.